Herkese merhaba. Şu anda Hakkari'de Çukurca'ya geldim. Birazdan tarihi Çukurca evlerini gezeceğim. Sağ olsun arabadan iner inmez yürürken iki tane arkadaşla tanıştım. Bana tarihi evleri gezerken yardımcı olacaklar. Şaban ve Reşit sağ olsunlar. Birazdan beraber gideceğiz yukarıya. Oradaki görüntüleri de sizle paylaşacağım inşallah. O zaman görüşürüz.
Ama Ermeni evler diye geçiyor. Ki onların evi zaten.
Kaç yıldır bu acaba?
Bayağı Burada var burada.
Burada. Burada da var.
Ha şöyle aynı ya.
Oradan mı çıkıyor?
Şu iki ev zaten restore.
Sen anlat, sen ünlü ol. Olmaz mı?
Yok ya, ben ünlü olmak istemiyorum.
Buranın kapısı bu zaten.
Kapısı?
O zaman kapısı.
Bozulmuş o. Zaman da yıkılmış öyle burada.
Bunlar da zaten yeni restore edildi.
Aslında açılabilir.
Tabii. Hristiyan açıldı.
Bir tekme atalım.
Allah Allah.
Şimdi şu tepenin adı ne oluyor mesela? Tepe tepe isim vermişler mi?
Sivri Tepe'dir. Şu karşısı burası neresiydi?
Kırmızı Tepe.
Bu Kırmızı Tepe'dir.
Bu Kiaris. Şöyle bir dönümde.
Arka tarafımız.
Arka tarafı tabii.
Aha, şu arka tarafa düşüyor.
Buna zaten kale diyoruz.
Zaten oraya çıktığında Çukurca'nın tüm manzarası ayaklarının altında.
Öyle yani. Ya buradan güzel bir şeyler var.
Çıkabileceğiz mi acaba?
Çıkabiliriz, çıkabiliriz.
Gel bakalım.
Çıkarız. Buranın restorasyonu da zaten devam ediyor.
Hala.
Aha.
Ama bildiğin yeni yapılmış bir yapı gibi ya. Hani restorasyon değil de.
Yok, bunlar zaten böyleydi. Eskiden de. Sadece restore ettiler, yenilediler.
Eskiden böyleydi.
Zaten oda var. Bura sığınaktır.
Girilebiliyor aslında. Şaban biraz cesaret edemiyor.
Ben çantamı bıraksam girerim.
Yok yok, gireriz, sıkıntı yok.
Neyse ben
İçerisi daha temizlenmemiş ama. Bu ne?
Manzarası çok güzel buranın ya.
Manzarası harika. Yukarıda daha güzel manzara çekersin.
Zaten bunlar restore edilip otele dönüştürülecek.
Burası otel mi olacak?
Evet.
Otele dönüştürme
Zaman
Çukurca'da şu an var mı otel?
var da
Sadece öğretmen evi mi var yoksa?
öğretmen evi var.
öğretmenim var. Otel var ama otel çok küçük hani işçiler falan geldi.
Küçük bir otel var. 8 odalı.
Arkadaşlar Çukurca eski tarihi evlerinin oradayım. Reşit ve Şaban kardeşlerim sağ olsun buraya çıkmama ve bana rehberlik ettiler, bana yardımcı oldular. Mümkün olduğunca bana anlattılar, bilgi verdiler. Ben de size mümkün olduğunca anlatmaya çalışıyorum. Biraz gezelim, görelim. Şurası mı?
Orası askeri yerdir, Tugay'dır. Tugay'ın altında aşağısında Zapsu var. Zaten Zapsu'nun üstüne evlerini yapmışlar.
Burası komple askeriye mi oluyor?
Burası komple askeri. Zaten Tugay zaten. Tugaylar arasında.
Kaçıncı Tugay'dı?
En büyük üçüncü mü? Dördüncü mü? Tugay değil mi? Üçüncü galiba.
Alo.
Yaklaşık 2000-3000 asker. Er var içeride.
Allah Allah. Şu kadar büyük gibi durmuyor. He, arka tarafı da var. Şimdi gördüm.
İçerisine girdiğinde kayboluyorsun. Bayağı büyük.
Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın. Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların.
Nasıl yapmış? Ya şu an bile çözemiyorum. Çoğu insan diyor şey, mesela Fuat'tan bize şey verin diyor. Tarifini verin, biz de yapalım.
Vermez.
Vermez. Adamın ekmek veririz.
Nasıl turist çekmiyor öyle ya?
Abi terörden dolayı şeyden.
Foto safari vardı 2 yıl boyunca. Çok turist çekti.
Evet, Foto safari çok güzel oluyor.
Çok güzel.
O nasıl oluyor?
Bahar aylarında oluyordu.
Türkiye'nin her yerinden fotoğrafçılar geliyordu buraya.
Evet arkadaşlar. Şu anda Çukurca'nın merkezindeyiz. Merkezde, çarşının ortasında bile böyle hayvanları görebiliyorsunuz.
Aynı öyle.
Çok.
Bırak lan kuyruğunu.
Arkadaşlar şimdi sağ olsun Fikret abinin köyünde misafir olacağız akşam. Oraya doğru gidiyoruz. Fikret abi, köyümüz ne kadar uzaklıkta?
Hocam köyümüz Hakkari Çukurca Şırnak yol ayrımında bulunuyor. Hakkari'ye 60 kilometre, Çukurca'ya 20 kilometre, Şırnak'a da 120 kilometre mesafede bulunuyor. Güzel bir köydür, siz de eminim beğeneceksiniz.
Adı neydi köyümüzün?
Köyümüzün ismi Gündeş.
Gündeş Köyü.
Gündeş Köyü.
Şimdi karanlık olduğu için pek bir şey göremeyeceğiz ama inşallah sabahleyin manzaraya doyamayacağız inşallah.
Tabii. Birazdan zaten köyün ışıkları görünecek, şey gibi mini bir şehir havası veriyor. Çok tatlı bir havası var hani ışıklarla. Bizim bulunduğumuz evin şeyde konumu da yüksek bir yerden, böyle çok manzaralı, hoş bir yer. İnsanların burayı görmesini isterim ya. Ya o haber kanalından değil de gezen birinin kanalından bakarsanız, penceresinden bakarsanız çok farklı bir his olduğunu göreceksiniz. Gelmedim diye de şimdiye kadar kendinizi kesinlikle büyük bir pişmanlık içinde hissedeceksiniz yani.
Pişman olacaklar. <laughs> O zaman gidip görelim. Fikret abi, çok gezen mi çok okuyan mı bilir abi?
Evet. <laughs> Ya bu aslında çok klişe bir soru ama ben de buna klişe olmayan bir cevap vereceğim. Çok gezen ya da çok okuyan değil, Müge Anlı bilir. <laughs>
<laughs> Müge Anlı.
Nerede takılırsan sor ona. Ya Google ya haritalar ya da Müge Anlı. <laughs> Ya şimdi insanlar gerçekten de geldiği zaman çok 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 farklı şeylerin hayatta olabileceğini, çok farklı hayatların olabileceğini görüyorlar. Kürtçe'de bir söz var, sürekli kullandığımız bir söz var. Bilen bilir arkadaşlar, bilmeyenler de YouTube'a yazsınlar, Google çeviriden çevirebilirler. De beçi milleta debini adata. Yani her millette ayrı bir gelenek, ayrı bir adet anlamına geliyor. Gezdiğin zaman görüyorsun abi, sen de görmüşsündür şimdiye kadar. Teşekkür ederim.
Kesinlikle öyle. Çok teşekkürler abi.
Evet.
Müge Anlı bilir arkadaşlar. <laughs> Evet, şu anda çok farklı bir yerdeyim. Özellikle akşamları böyle canımız tatlı istediği zaman pekmezle karıştırdığımız o tahin var ya, o tahinin yapıldığı bir yerdeyim. Ama fabrikasyon olmayan bir yerde. Tarihi bir değirmenin yanındayım. Burada çok farklı bir usulde tahin yapılıyor. Hiçbir katkı maddesi olmadan yapılıyor. Köy halkı kendi ürettikleri susamları belli saatlerde, belli günlerde gelip evin altına kurdukları bir alan var. O alanda odunlar yanıyor ve evin içinde kurdukları geniş bir alanda, birazdan sizlere göstereceğim. O alanda kişiler tarafından saatlerce kavruluyor. Ondan sonra o kavrulan susamlar belli aşamalardan geçtikten sonra Orada akan sudan, bildiğiniz dereden akan sunun çalıştırdığı bir güçle taş değirmende öğütülerek taze taze tahin üretiliyor. Tadı muhteşemdi. Şimdi biraz seslerden yapılan işlemlerin yapıldığı yerdeki seslerden kaynaklanan birazcık böyle bir gürültü var. Ama yine de anlayabileceğinizi umuyorum. Nasıl yapıldığını, nasıl bir alanda yapıldığını, kimlerle nasıl çalışıldığını hep beraber içeri girip görelim. Merhaba arkadaşlar, şu anda Hakkari Çukurca'da Narlı Köyü'ndeyiz. Narlı Köyü'nde tahin ürettikleri bir köy evindeyiz. Bu köy evinde tahinleri evin altında kurdukları ateşle susamları kavurup evin yanındaki değirmende öğüterek bir tahin haline getiriyorlar. Şimdi isterseniz hep beraber girip tahin nasıl yapılıyor görelim ve yapan kişilerden dinleyelim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Merhaba abi, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İsminiz nedir abi?
İsmim Fuat.
Fuat abi. Abi bunun yapımı aşamasından bahseder misin?
Bunun yapım aşaması, bunlar bayağı zorlu bir süreçten geçiyor. İlk başta tabii bunlar ekiliyor. İlkbaharı falan. Ondan sonra biçilip naylonlar üzerinde bekletiliyor. Mesela bir 20-25 günlük tarlada bekleme süresi var biçildikten sonra. Ondan sonra bunlar bir gün akşamdan suya bırakılır torbalar içinde. Ertesi gün getirilir. Bunları kırma makinesi var. Daha sonra işte getiriyorsun yine suyun içinde yıkanıyor tekrar bu kırımdan sonra tekrar yıkanıyor bunlar. Yıkamadan sonra bekletiyoruz bir süre. Mesela bir gün falan. Ondan sonra getirip bu gördüğünüz ne diyorsunuz buna?
Ocak gibi aslında.
Ocak, aynen. Altta ateş var. Odun altı ısıtılıyor burası. Isıttıktan sonra bu şekilde hiç beklemeyecek şekilde bunlar bu şekilde getirip götürülüyor.
Ne kadar süre kavurma işlemi yapıyorsunuz?
Bu kavurma süresi hemen hemen 2,5-3 saat falan sürüyor.
2,5-3 saat.
Aynen. Ve hiç beklememeleri gerekiyor. Beklediği an bunlar yanar, tadı bozulur.
Dönüşümlü olarak mı yapıyorsunuz yoksa hep aynı kişiler mi? Çünkü insanı yorar çünkü.
Dönüşümlü yapıyoruz. Tabii tabii dönüşümlü olarak yapıyoruz. İki grup şekilde yapıyoruz. Bir grup yapıp o sonra bir grup geliyor. Aynen.
Yani kaç kilo tahin çıkıyor mesela buradan?
Bundan tahminen bir 150 kilo falan çıkar.
150 kilo.
Aynen.
Eline sağlık.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Abi iyi bir tahini nasıl anlarız?
Bir tahinin iyi olduğunu ilk önce rengine bakarsınız. Mesela bidonun içinde yağ durumuna bakarsınız. Eğer yağ böyle fazla sütle süzülmüşse o tahin pek kaliteli değildir. Eğer komple aynı şekilde duruyorsa kaliteli de yediğiniz zaman zaten tadından belli oluyor. Eğer böyle rahatlıkla kaşıkla yiyebiliyorsa o tahin kalitelidir. Ve tamamen doğaldır. Herhangi bir katkısı falan yok.
Herkese çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Elinize emeğinize sağlık. Kolay. Amca merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Amca anlatır mısın bize tahin nasıl oluyor?
Tahin, bu taştır. Bu taştır. Bu taşın bu taşın üzerine bırakıyorlar. Bak bunun altında pervane var. Pervane de ağaçla yapılmıştır.
Pervane de böyledir. Kaç tane bir ağacı deliniyorlar. Bir pervane biraz sokuyor, biri biraz sokuyor, böyle sokuyor, yani çevresi. Su vurduğu zaman bu pervaneleri, o pervane götürdüğü zaman diğer pervane suya geliyor. O geçtiği zaman geri geliyorlar. Yani aynı elektrik gibi.
Tamamen suyun kuvvetiyle.
Dönüyorlar. Bu da komple suyun kuvvetiyle bu dönüyorlar. Tahini içine bırakıyorlar. Burada üstünde kova var. Evet. O üstünde kova var. Susa o kova bırakıyorlar. İnce ince geliyorlar.
Azar azar.
Deme azar azar geliyorlar değirmene. Ve buradan su gibi geliyor. Hiç arpa, hiç buğday, hiçbir şey katılmadan o tahin hakiki tahindir, doğal tahindir. Bazı vicdansızlar vardır, bazı yerlerden un katılıyorlar. Bazılar vardır yağ, çiçek yağı katılıyorlar. Bazı vardır yani buğday falan pirinç katılıyorlar. O da tahin oluyorlar. Fakat o tahini yediği zaman ağzını hemen tutuyorlar. Ağzını tutuyorlar. Yani tadı da yoktur. Tadı da yoktur. Hakiki tahin sadece susanla yapılıyorlar. Bir de bu taş tahini bambaşkadır. Tadı bambaşkadır. Eğer vardır, bazı yerlerde vardır. Demirle yapılmıştır, bilmem fabrikadır, bilmem neydir. Hiç tadı da yoktur. Fakat taşla yapıldığı zaman bambaşkadır. Su da oluyorlar bu. Sadece su, elektrik falan değil. Elektriğiyle Bir
Doğal yollardan.
Doğal yollardan.
taktığı zaman, elektriğiyle döndüğü zaman doğal değil. Tadı da normal değil. Tadı da değişiyorlar.
Çok teşekkür ediyorum amca verdiğin bilgiler için.
Sağ olun. Sağ olun. Size de sağ olun.
Size iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Kendinize çok iyi bakın. Emeğinize sağlık.
Sağ.
Şu anda yaptığımız, kendi elimizle yaptığımız yerli tahinden yiyeceksin. İnsanlar bizdeki bu insanlar burada bunu kaşıkla yiyor. Tabi batıda bunu yapmak, yani oradaki tahini yemek kesinlikle mümkün değil kaşıkla.
Çünkü Batı'nınki çamur gibi.
Çamur gibidir aynen.
Çamur gibidir.
Bir tadına bak hocam şimdi.
Ekmeğe bandırarak.
Tabi tabi ekmeği bandırarak yiyebilirsin.
Evet arkadaşlar, aşamalarını gördüğünüz tahinin şimdi tadına bakacağım. O kadar meşakkatle yapılan tahin. Bakalım nasılmış.
Sen bunu alsan bir daha kahvaltı ben yerim.
Bu işte bizim yediklerimiz ne? Merhaba arkadaşlar. Hakkari Çukurca'dayım. Çukurca'da bir arkadaşımın ailesinin evine misafir oldum. Şimdi sabahın 7'si uyandım. O kadar güzel bir manzaraya uyandım ki buranın Hakkari olduğuna inanamayacaksınız. Uyandım. İçeri girdim, balkona çıktım, içeri girdim, balkona çıktım. İnanın şu manzaradan ayrılmak dahi istemiyorum. Hakkari Çukurca'da böyle bir manzara olduğuna ben inanamazdım. İnanamayanlar varsa benimle beraber geçsin de bakalım Hakkari Çukurca nasıl bir yer.
Günaydın.
Günaydın.
Bak, bizim evimiz zaten çok kirli olmuş. Tek başına evde ondan dolayı. Ey bakayım. İlk önce kaynatıyorsun ayrı. Ondan sonra pirinci yağa katıyorsun. Kavuruyorsun. Ondan sonra buna katıyorsun beraber suda. Bu birisi istedi ya. Bana 4 kilo una gönderiyorum. Geçen sene de ben çok vardır bunu. Ben şimdilik azdır bu sene. Bu sene çok susanım vardır.
Bir bakabilir miyim?
Bilye gibi.
Yemyeşil.
Türkçe maş fasulye diyor.
Maş fasulyesi.
Hmm.
Bu da bıttım.
Bu bitim değil. Bu da bu bitim bak. Bitim büyük, bu küçük. Adı farklıdır ama bu bitim. Bitim büyüktür. Bu çok iridir. Bak bu bitim. Bu bitimdir.
Bıttım bu.
O bitim bu. Bu çok serttir. Bu şey hafiftir. Ama bu kahvesi çok güzel.
Bıttım kahvesi.
Evet. Hadi bunun adı neymiş?
Bunu menengiç diyorlar biraz.
Melengiç, melengiç. Aferin. Bu hem sağlığa.
Misafir kaldığım evin annesi Mehdiye teyzenin tavuklarının yumurtası. Birazdan bunlarla kahvaltı yapacağım. O kadar güzeller ki insan kırmaya kıyamaz.
Sessiz söyledim. Dedim ya
Sorun değil.
öyle ben 300 küsür zor zor biliyorsun. Geriye aldım. 300 lira var mı? Ben bir gün burada arabamı <laughs> şey yapacağım, geçireceğim. Bir gün.
Ya 300-400 liraya depo fullenmesi çok yani yanlış bir şey yani.
Petrola gidiyorum. Orada
O kadar ağladı, beni sardı. Anne ben <laughs> seni nasıl bırakacağım? Sen burada bırakayım şey. Ama şimdilik bizim sen ben şey kalmamıştım.
Bunları kendiniz mi yapıyorsunuz yoksa?
Evet. Kendiniz yani bizim şey yok, keçi falan yok. Ama sadece bir ineğim var. O da sütü çok azdı. Bu iki defa sardım, bu çıkmıştır. Ben ama millet de şey. Herkes bunu çıkarıyor. Bu tohum ben çıkarmıyorum. Bunu özelliği de budur. Tadını bal gibidir maşallah.
Sizin ineğin değil mi?
Evet. Bizim ineğin.
Sen hangi dona?
Böyle böyle mi
Şöyle keşene.
Böyle güneşi keşif. Taat.
Başka lazım döneyim.
Bu şey de nayloni de. Belki de tabii tamam behi. Bu da Türk zeytini. Zaten burada zeytin yok. Burada zeytin yok ama bu da güzeldi Allah için.
Bu sadece burada yetişen siyah bu otundan yapılan otlu peynir. Muhteşem bir kokusu, muhteşem bir tadı var. Çok yoğun böyle lezzetli. Bu da burada yetişen incirlerden. Misafir kaldığım evin annesi Mehdiye teyzenin yaptığı tamamıyla doğal incir reçeli.
Bu da Gündeş Köyü'nün muhteşem manzarası.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına.
Şu an Çukurca'da köy ürünleriyle bir kahvaltı yapıyoruz. Köy yumurtasından siyabı otu, içine siyabı otu olan ve bir peynir.
Peynir.
Tamamıyla Mehdi teyzenin kendi yaptığı incir reçeli.
Evet.
Her şeyimiz doğal. Kendi mayaladığı yoğurt.
Yoğurt doğal.
Ben yemelere doyamadım zaten. Özel bir tencerede yapmış.
Evet.
<laughs> Ellerine sağlık Mehdi teyze.
Zaten Hakkari'de özelliği de budur. Her şey doğal, her şeyi kendi yapıyor.
Abi teşekkür ediyorum her şey için. Yine görüşürüz inşallah.
Tabii خد بانك اوشي دارت ما يد بنوفي ندانا سايد بنوفي tamam. Çimku neyle رخیبه دیگ بتن فرزاتان عربه چی داره اوشی.
Arif abi, her şey için teşekkür ederim. Şu an videodayım.
Bir şey değil, hiçbir şey yapmadı, kusura bakmayın.
Hakkınızı helal edin.
Bu zamansız geldiniz. Keşke ilkbaharda gelseydiniz.
Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Hani bir de size hiçbir hazırlık yapmadı, kusura bakmayın.
Estağfurullah, olur mu öyle şey ya?
Vallahi yok ya, vallahi sen
Evinizi kapınızı açtınız. Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Ha,
daha çok şeye hak ediyordun ama.
Mete teyzem, her şey için teşekkür ederim.
efendim. Afiyet olsun. Bir kusuru varsa bakmayın.
Hakkınızı helal edin. Ne kusuru, olur mu öyle şey ya?
Vay.
Bak Hakkari'de Çukurca'da bir annem bir babam oldu. <laughs> Allah razı olsun sizden.
Teşekkür ederim.
Fersaz abi çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Evet, Hakkari videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Ne kadar üzülsem de Hakkari'den ayrılıp bir sonraki durağıma gideceğim için de bir o kadar heyecanlıyım. Bana destek olup sizlerle bu tarz videoları paylaşabilmem adına videomu beğenip kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Selametle.